Rüyalardan. Bir ablamız kızı işte Zonguldak'ta okuyor tıp fakültesinde. Aradı beni. Hocam ben bir rüya gördüm. İşte rüyamda benim elimde bir deste gül var. Bu güller kurudu. Efendim kızınız var mı? Var dedim. Okuyorum dedim. Evet okuyor dedi. Kızınızın çok güzel bir yere gelmesini istiyorsunuz. Cenab-ı Hak'tan dua ediyorsunuz. Evet. Ama rüyada hep kurumuş gül görüyorsunuz. İşte bir vazoya gülü katıyorsunuz veya çiçek katıyorsunuz. O çiçekler orada kuruyor. Altına su kalmıyor. Bunu görüyorsunuz. Evet. Hep böyle bu rüyalardan görüyorum dedi. Kızınız dedim yanlış bir yolda gidiyor. Nasıl dedi yanlış yolda hocam dedi. Ben dedim ki kızınız birine aşık. Dersi bırakmış. Kendini tamamıyla işte aşka adamış dedim. Yani sevdiği kişinin peşinde gidiyor. Dersi de bırakmış dedim. Yani bu buna benzer bir şey var burada ortalıkta. Uyarın kızınız dedim. Da kızını aradı. Kızına sormuş. Kızı önce hayır demiş, inkar etmiş. Sonradan kızı evet anne demiş. İşte ben burada birine arkadaş oldum. Biriyle çıktım. Derslerim şu anda kötü gidiyor. Çalışamıyorum. Onunla bir iyi bir kötü oluyoruz. E, e onunla kötü olduğumuzda derse bakmıyorum. Onunla iyi olduğumuzda derse bakacak vakit bulamıyorum. Annesi hemen diyor ki kesinlikle o kişiyi frenliyorsun kendi hayatında ve okuluna bakıyorsun diye kızın üstüne çökünce neden anne diyor sen nereden bildin deyince diyor ki ben rüya gördüm. Rüyamı yorumlattım. Senin bu konuda bazı eksiklerini bana söylediler. Ne yaptığın rüyada görülmüş. Ben de anlamadım ama böyle bir durum var, oradan çözdüm deyince çocuk hemen kendini tekrar derse veriyor ve tekrardan normal hayatına dönüyor. Sevdiği kişi de diyor ki biz okulu bitirelim, sonra birbirimize evet dersek yine devam edelim diyor. Ondan sonra burada hanımefendi bizi hatta arayarak teşekkür bile etti. Böyle rüyalarda ikaz rüyalardır. Annesi diyor ki ya Rabbi senden istiyorum kızım doktor olsun, güzel okusun, güzel yerlere gelsin diye ricada Cenab-ı Hak'tan dua ederek istiyor. Ama rüyada diyor ki Allahu Teala'nın mesajında evet sen istiyorsun kulum sana vereceğim ama senin kızın bunu yaşıyor diyor. Orada ona bir uyarı geliyor işte. Bu. Kötü rüyalar gördüğümüzde kötü rüyalar için de sadaka verelim. Ya Rabbi görmüş olduğum rüyayı çıkaramadım. İşte bunu ne anlama geldiğini bilemedim. Onun için sadaka vereyim diye dua edebilirsiniz. Sadakanızı verin ve böylelikle de inşallah Allah'ın izniyle burada Allahu Teala rahmetine kavuşarak, onun mağfiretine kavuşarak hiçbir şekilde o gelen rüyadan da korkmayın.